Allah kabul etsin.
Amin.
Ah gel biz de şeker alalım. Duamız kabul olunca getiririz. Nermin kız. Gidip Osman'a bir baksam mı ha?
Hafize abla, Kemal duyarsa kızar şimdi. Ha, dün bir bugün iki var mı artık bu çocuğun üstüne bu kadar?
Doğru söylüyorsun da aklım takılı kalıyor. Ben ne yapayım?
E sen kendine dikkat et biraz.
Kız sen beni merak etme. Bana hiçbir şey olmaz. Taş gibiyim ben, taş. Sen buradan nereye gidiyorsun?
Babama gideceğim. Bir gideyim sorayım bakayım ne yapacağız, ne edeceğiz.
Vallahi Hulusi abinin işi de zor be kızım. Bir tarafta Orhan, öbür tarafta Cengiz. Ay bu adamcağızın yüzü evlattan yana hiç gülmemiş yahu.
Öyle.
Selam.
Ne işin var burada Buket senin? Niye haber vermeden geliyorsun? Girin lan içeri.
Tamam Kemal abi. Ay, dün çıkamadım ya. Sürpriz yapmak istedim o yüzden kusura bakma.
Tamam tamam önemli değil.
Ee, ne yapıyoruz?
Bilmem ne yapmak istersin.
Kemal!
Ne haber Erco?
İyi. Depodan geldim az önce, motoru gördüm. İyi kurtarmışsın vallahi.
Ne motoru ya, ne oluyor?
Yok bir şey ya. Dün Erco'nun motoruyla kaza yaptım da onu diyor.
Ne diyorsun ya? Bir yerine bir şey oldu. E, elin falan sargıda.
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok benim. Erco sen git, ben uğrayacağım kardeşim sana.
Uğra. Uğra da boş uğrama. Dün gece de söyledim sana. Kaskosu yoktu motorun Kemal.
Erco tamam dedim ya oğlum, geleceğim ben, uğrayacağım, halledeceğim.
Yahu kardeşim halledeceğim halledeceğim diyorsun da bir an önce benim paramı getir. O benim ekmek kapım kardeşim.
Kaç para bu ya, ben öderim.
Hadi Erco'cum sen al voltanı kardeşim, ben uğrayacağım sana hadi.
Eyvallah Kemal.
Hadi Erco. Ne diyorsun sen?
Ben sana yardımcı olmak için söyledim.
Senden yardım isteyen mi oldu Buket?
Kemal bir dinlersen eğer yani.
Sakın bir daha benim işlerime burnunu sokma, tamam mı? Eğer böyle yapacaksan da bir daha görüşmeyelim.
Tamam, affedersin. Hadi gel günümüzü mahvetmeyelim. Sen kullansana. Şimdi senin yanında benim kullanmam olmaz.
Nereye gideceğiz?
Bilmem. Hava çok güzel. Bir yerde bir şeyler yiyelim mi?
Olur.
Aa, babamlar çıktı mı?
Çıktılar.
İyi. Ben de çıkıyorum o zaman.
Sen nereye?
Kulübe geçiyorum. Serap'la buluşacağım.
Alev, ne oluyor sana? Sabahtan beri bir garip davranıyorsun. Aylardır gitmediğin kulübe bugün mü gideceğin tuttu?
Bir sakıncası mı var?
Yok tabii de. Fazla neşeli, fazla keyifli duruyorsun.
Bu da seni rahatsız etti öyle mi?
Hayır. Ama ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Mehmet'in yanındaki o kız geldiğinden beri böylesin. Sanki düştüğüm durumdan zevk alıyor gibisin.
Senin sorunun da bu anne. Bir duruma düştüğün falan yok senin. Mehmet'in hayatı bu. İstediğini yapar. Sen de karışamazsın.
Ben yaşadığım sürece her zaman size karışırım.
Alışsan iyi edersin. Bahar uzun süre hayatımızda olacak gibi duruyor. Sen de bu konuda hiçbir şey yapamayacaksın.
Görürsün. Yapar mıyım, yapamaz mıyım? Dünyayı ona dar ederim.
Yaparsın bilirim. Baksana, bana yıllardır dünyayı dar ediyorsun.
Senin durumun farklıydı. Sence o kız Mehmet gibi bir adamın yanına yakışıyor mu?
Cengiz bana çok mu yakışıyordu anne?
Ben senin pisliğini temizledim.
Temizlemedin. Halının altına süpürdün.
Her şeyi senin iyiliğin için yaptım ben.
Tabii. Sayende yıllardır yaşayan ölü gibiyim. Ama artık bitti biliyor musun? Bugün bitti. Artık hiçbirinizin benim üstümde hükmünüz yok. Ne senin, ne Cengiz'in, ne de Buket'in.
Nasılsın enişte?
İyi Mehmet. Hayırdır, çok mutlusun.
Evet. Olmayayım mı?
Ol. Ol da. İstediğin karar toplantıdan çıkmayacak. Sonradan üzülme.
Vallahi orası hiç belli olmaz enişte. Belki senin bir sırrını biliyorumdur. Ve toplantının seyri değişir. Ne dersin?
Ya Mehmet ne diyorsun, ne sırrı?
Enişte, hadi uzatmayalım artık. Bahar'ı diyorum, Bahar'ı.
Sen ne saçmalıyorsun?
Bir düşün. Bahar'ın senin kızın olduğu öğrenilmiş. Buket perişan. Ablam boşanma davası açmış. Annem ailem ailem diye kendini perişan etmiş. Babam oğlu bildiği adam tarafından kandırıldığını öğrenmiş. Bütün bunlar gerçekleşirse ne olur? Dıt. Süreniz doldu. Doğru cevap evden ve işten kovarlar olacaktı ki babamı biliyorsun. Senin peşini bırakmaz. Buradan terlik hava kadar kovalar seni. Ama benim eniştem akıllıdır. yirmi yıllık emeğinin heba olmasına izin vermez. Dubai işine okey vereceksin. Ben de senin sırrını saklayacağım. Hiç böyle bakma. İyi anlaşma, güzel anlaşma. Ha.
Mehmet.
Hazır mıyız?
Hazırız baba.
İyi. Hadi gidelim o zaman. Cengiz, sen gelmiyor musun oğlum?
Geliyorum baba.
Ee, baba ben de hemen bir telefon açıp hemen geliyorum.
Hadi çabuk ol.
Toplantıda görüşürüz enişteciğim.
Alo?
Ee, Bahar kusura bakma rahatsız ediyorum ama çok acil bir durum var. Ee, benim dosyam senin çantanda mı kalmış?
Evet doğru, çantada kaldı.
Bahar, e, senden rica etsem onu şirkete getirebilir misin?
Acaba bir yerde buluşsak da sana alsan olur mu? Ben oraya gelmesem iyi olacak.
Ya biliyorum senden çok şey istiyorum ama... Gerçekten acil toplantı var. Bir de... Ya senden başka hiç kimseye güvenemem. Ee, dilersen bir araç göndereyim ha.
Ee, tamam tamam gerek yok, ben gelirim.
Tamam Bahar, çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Tamam, görüşürüz.